Şimdi Bakara suresinin iki yüz on üçüncü ayetinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Kânen nâsu ümmeten vâhideten feba'atallahu nebiyyine mübeşşirine ve münzirin. İnsanlar tek bir toplumdu. Allah onlara müjde veren ve uyarılarda bulunan nebiler gönderdi. Ve enzele ma'humul kitabe bil hakki liyahkume beynen nasi fî mehtelefu fîh. Onlarla birlikte gerçekleri içeren kitap da indirdi ki ayrılığa düştükleri konularda insanlar arasında o kitap hükmetsin. Ve mehtelefe fihi illellezine utuhu min ba'di ma ca'ethumul beyinatu bagyen beynehum. Kendilerine kitap verilenlerden başkası ayrılığa düşmedi. Bu da açık belgeler geldikten sonra birbirlerine üstünlük kurma gayretlerinden kaynaklandı. Bu ayetlerin çoğunda, hatta hepsinde bu ilim geldikten sonra, hak geldikten sonra, beyine, ayetler geldikten sonra anca azabın e, geldiği belirtiliyor. Yani Allah
Önce bir mesela kanunu koyacaksınız. Ondan sonra o kanuna aykırı davrananları cezalandıracaksınız. Allahü Teala'nın kuralı o. Önce ayeti gösteriyor, sonra aykırı davranırsan cezalandırılıyor. Yani az önce söylediğimiz gibi İslam aleminin cezalandırılıp da diğerlerinin cezalandırılmamasının altında yatan gerçek budur. Evet.
<clears throat> Sonra Ali İmran suresinin on dokuzuncu ayetinde İnne dîne indallâhil İslam, Allah katında din İslam'dır. Ve mahtelefellezîne ûtul kitâbe illâ min ba'di mâ câehumul ilmu bagya bagyen beynehum. Allah katında din İslam'dır. Kendilerine kitap verilenler bu ilim geldikten sonra birbirlerine üstünlük kurma çabaları yüzünden ihtilaf çıkarırlar. Ve men yekfür bi ayatillahi fe innallâhe serul hisab. Kim Allah'ın ayetlerini görmezlikte direnirse Allah onun hesabını hızlıca görür diye buyuruyor.
Bir de burada tekrar şey yapalım. Bak o iki, okuduğu iki ayette de bagyen kelimesi kullanıldı. Bagi yani böyle üstün gelme arzusu, sınırları aşıyor ve illa ben üstün olacağım. Şimdi bunu şeyde de gördük, Firavun'da da gördük, hepsinde de öyle. Yani ya kardeşim tamam doğru ama ben şimdi buna evet dediğim zaman bütün itibarım yerle bir olur. Ayakları altına düşer. Yani biz üstün olalım. Onun için bugün mesela bakarsınız ki Kur'an-ı Kerim'e uyduğunu zannettiğiniz birçok hocalar insanlardan böyle kendilerine itibar devşirebilmek için bazı ayetlerin anlamını yüzde yüz yanlış yaptıklarını bile bile saptırırlar. Birilerinden aferin alacaklar. Şimdi şey bilirsiniz mesela bu kader konusunu anlatmak istediğimizde önce şurada kendi aramızda dile getirmiştim. Baktım bazı arkadaşlar kriz geçiriyor.
Neyse dedim hele biraz şey yapalım da e, onlar azıcık zihinleri bu işe alışsın. Baktım hiç alışacağı yok. Ondan sonra derslere siz geliyor, çok iyi bilirsin. Ne demiştim? Dünyada tek başıma kalacağımı bilsem de bunu söyleyeceğim, değil mi? O ayetleri söyledik. Peki ne oldu netice? Bugün bütün Türkiye'de bu çok ciddi manada tartışılan ve çok sayıda insanın anlayıp kavradığı bir konu haline geldi, değil mi? Dolayısıyla biz şimdi, ve çok iyi bilirsiniz, Ensar Vakfı'nın salonunda dersi yapıyorduk. Derse gelenlerin dörtte üçü kayboldu. E tamamı gitse ne olacak? Yani biz insanları memnun etmek için uğraşamayız. Allah rızası için uğraşacağız. Esas olan o. Ya ben, ben üstün olayım, Allah muhafaza yani ya tamam ama falan diyecek olsak. Yani mesela şeyi bizi eskiden tanıyanlar tanır. Yani İstanbul Müftü yirmi altı yaşında İstanbul Müftülüğü Fetva Kurulu Başkanı olmuşsunuz yani düşünün. E, herkes Süleymaniye Camisi'nde yirmi sene vaaz ediyorsunuz. Ulan millet etrafımızda dolaşıyor. Ben zannediyorum ki benim şahsıma itibar ediyorlar. Meğer bulunduğum makama itibar ediyorlarmış. <laughs> Sonradan öğrendim yani. Şimdi orada deseydik ki mesela tarikatlarla ilgili mücadeleye başladık. Ben tarikatları bilmiyordum ki ama yanlış olduklarını öğrendim. Çünkü bizim Erzurum'da tarikat yoktu eskiden. Bizim kazamızda hiç yok. Bizim köyümüzde de sadece dalga geçerler tarikatçılarla. Ama sonradan buradan yakından öğrendik. Baktık ki aa, bunlar çok sapık. Kendileriyle görüştük. Sonra bu işi vaaz kürsüsüne getirince aa, tek başıma kaldım ya. Ha, asla inkar etmeyeyim yani Selahattin Kaya Allah razı olsun İstanbul Müftüsü hiçbir zaman arkamdan şey yapmadı da ya peki deseydik ki ya canım ya bu kadar millet var etrafımızda yani şimdi bu da kalsın. E ne olacaktı? Allah'a hamdolsun bakın bugün Türkiye'de bu mesele çok iyi bir şekilde öğrenildi yani. Ama işte şey yapanlar yani üstünlük bizde kalsın. Bizim daha çok medyada takipçimiz olsun, itibar olsun, gittiğimiz yerde bize saygı göstersinler dedikleri için kaybediyorlar. Mesela işte Medine'de Yahudiler son nebiyi bekliyorlardı. Niye bizden çıkmadı diyerek Kendilerini mahvettiler. Dünyalarda gitti, ahiretleri de. Evet. Devam et.
Şimdi burada e, şeylerden bahsettik. Yani ehli kitabın falan onların durumlarından bahsettik. Ne zaman azap geleceğinden. Ondan sonra Allah-u Teala'nın Resulullah'a uyarılarından biraz bahsedelim ayetlerdeki. Mesela Bakara suresinin yüz yirminci ayeti. Velen terda ankel yehudu velen nesara hatta tettebi'a milletehum. Dinlerine uyana kadar Yahudisi de Hristiyanı da senden asla hoşlanmaz. Kul inne hudallahi huvel huda. De ki doğru yol Allah'ın gösterdiği yoldur. Ve len itteba'te ehvâehum ba'dellezî câeke minel ilm ilmi mâ leke minallahi min veliyyin ve lâ nasîr. Sana bu bilgi geldikten sonra tutar da onların isteklerine göre bir yol izlersen Allah'ın ne dostluğunu ne de yardımını görürsün. Yani burada gene hiçbir şekilde Hristiyanların, Yahudilerin e, onların dinine uymadan Resulullah'tan hoşlanmayacağını görüyoruz. Sonrasında yine uyarılara dair Rad suresinin otuz yedinci ayeti var.
Ama bak bu ayetlere dikkat edin. Resulullah'ın yaşadığı Medine'de olmuş olaylardır. Medine'deki Yahudiler her kılığa girerek, geçen hafta da söyledim size burada, ondan fazla Yahudi kabilesi var. Biz ancak üç tanesini biliyoruz. Yedi tanesi. Yani bunların isimleri Medine Sözleşmesi'nde var bugün hala. Ama yedi tanesi kendi izini de kaybettirmiş. Resulullah'ı saptırmak için, Müslümanları saptırmak için Resulullah hayattayken faaliyetlerine başlamış. Bu ayetler hep onu anlatıyor. Evet.
Yine Bakara suresinin yüz kırk beşinci ayetinde kendilerine kitap verilenlere bütün ayetleri getirirsen senin kıblene uymayı kabul etmezler. Sen de onların kıblesine uyacak değilsin. Onlardan hiçbiri bir diğerinin kıblesine de uymaz. Sana gelen bu bilgiden sonra olur da onların isteklerine uyarsan yanlış yapanlara karışır gidersin. Yani
Bu uyarı kime geliyor?
bu Resulullah.
Resulullah'a geliyor değil mi? Peki bak ne diyor Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam'a? Sana gelen bu bilgiden sonra onların arzularına uyarsan, kıblenin Kabe olacağı, ya, ya Kabe'ye dönmeyelim bak bu kadar insan rahatsız oldu, gene şeye devam edelim dersen, Allah'tan yana sana en küçük bir destek göremezsin diyor. Peki bize Nebi nasıl öğretiliyor? Hata eder mi bize öğretilen Nebi? Ya bu ne Allah aşkına? Öyle bir nebi, öyle bir peygamber, peygamber zaten Nebi Resul bitmiş. Pe- peygamber kelimesi var Farsçadan alınma. Nasıl olsa kimse ne olduğunu bilmiyor. Onun içerisine her türlü şeyi sokuştur. Ya efendim Allah korumuşmuş. Ya Allah beni korumadı. Korunanı ben nasıl örnek alacağım ya?
Şimdi bu mesela e, diyelim ki buraya Cumhurbaşkanı geliyor Süleymaniye Camii'ne, her tarafta korumalar var, gidiyoruz, bizi kontrol ediyorlar. Birisi bana diyor ki bak Cumhurbaşkanı'nın örnek al. Ne denir ona? Sen kafayı mı yedin? Peki Allah'ın koruduğu bir insan, Allah'ın öyle şeye sağda solda bizim gördüğümüz şeye gerek meleklerle her şeyle koru. Allah'ın koruduğu bir insan nasıl örnek alacağım ben? Bak burada ne diyor? Sana gelen bu bilgiden sonra eğer onların arzularına uyarsan, onların dediği de Yahudi ve Hristiyanlar, bak Resulullah saptırmak için bütün çabalarını sarf ediyorlar. Ve maalesef bugün İslam aleminde tefsirler dahil, tefsirler dahil bu ayetlere doğru mana veren birisini bulamazsınız. Bu ne ya Allah aşkına ya? Siz tasdik konusunda çalıştınız var mı? Hiç rastladınız mı doğru mana veren?
Yok hocam. Maalesef.
Ya ki peki kimin kimin kulusunuz diye sormak lazım bu adamlara. Evet, devam et.
Şimdi Resulullah'ın uyarılarından sonra genel artık bütün Müslümanlar için bir uyarı geliyor. O da Bakara suresinin iki yüz dokuzuncu ayeti. Her şeyi açıkça ortaya koyan ayetler geldikten sonra yan çizerseniz bilin ki üstün olan ve doğru kararlar veren Allah'tır. Yani artık bile bile yapıyorsunuz demektir bu her şeyi. Şimdi e, diyelim Hristiyanlar, Yahudiler faizin haram olduğunu bilmiyor olabilirler. Çünkü ulaşmamış olabilir. Kur'an-ı Kerim onlara sadece Arapça haliyle tebliğ edilmiş olabilir veya yanlış bir şekilde tebliğ edilmiş olabilir. E, bunlara dair de Bakara suresinin iki yüz yetmiş beşinci ayetinde ortasından okuyorum. Allah alım satımı helal, faiz işlemi haram kılmıştır. Kime sahibinden bir öğüt ulaşır da faiz almayı bırakırsa önceden aldıkları kendine kalır, onun işi Allah'a aittir. Kim de devam ederse onlar cehennem ahalisidir. Orada ölümsüz olarak kalacaklardır. Yani faizin haram olduğu konusu bile ona ulaşmadıysa Allah sorumlu tutmuyor yani.